Konyaspor Süper Lig Ahmet Çalık sezonunun otuz üçüncü haftasında Gaziantep Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Topladığı elli sekiz puanla üçüncü sırada yer alan Anadolu Kartalı, kırk bir puanla on üçüncü sırada yer alan Gaziantep ekibiyle kozlarını paylaşacak. on yedi Nisan Pazar günü MEDAŞ Konya Büyükşehir Belediye Stadyumu'nda oynanacak kritik karşılaşma saat on üç otuzda başlayacak. Konyaspor'la Gaziantep Futbol Kulübü arasında oynanacak karşılaşmayı İstanbul bölgesi hakemlerinden Volkan Bayarslan yönetecek. Bayarslan'ın yardımcılıklarını Gökhan Barcın ve Murat Ergin Gözütok üstlenecek. Adnan Deniz Kayatepe ise müsabakada dördüncü hakem olarak görev alacak. Anadolu Kartalı'nda Gaziantep maçı öncesinde iki eksik bulunuyor. Yeşil beyazlı takımda kanat oyuncusu Hamilton ve orta saha oyuncusu Amar Rahmanovic kart cezaları nedeniyle bu maçta forma giyemeyecek. Öte yandan stoper Adil Demirbağ, orta saha Enri Çekici, kanat Zümer Bütici ve forvet Sokol Çikalişi de kart sınırında yer alıyor. Gaziantep Futbol Kulübü Konyaspor maçına beş eksikle çıkacak. Kırmızı siyahlı ekipte stoperler Papi Diobi, Ertuğrul Ersoy ve kanat oyuncusu Angelo Sakal kart cezaları nedeniyle yeşil beyazlılara karşı forma giyemeyecek. Gaziantep Futbol Kulübü'nde sakatlıkları devam eden sol bek Hamza Mendi ve forvet Torger Börven de bu maçta görev alamayacak. Konyaspor Gaziantep Futbol Kulübü karşısında yaşadığı fobisini yenmek istiyor. Kırmızı siyahlılarla Süper Lig nezdinde beş maça çıkan Yeşil Beyazlılar bu maçlarda galip gelemedi. İki ekip arda kalan süreçte beş maçta karşılaşırken bu müsabakaların ikisi beraberlikle, üçü ise Gaziantep ekibinin üstünlüğüyle sona erdi. Anadolu Kartalı bu dönemde rakibine üç gol atarken kalesinde ise yedi gol gördü. Konyaspor Teknik Direktörü İlhan Palut ve Gaziantep Futbol Kulübü Teknik Direktörü Erol Bulut birbirine karşı altıncı kez taktik savaşı verecek. İki teknik adam arasında daha önce oynanan beş maçın birini İlhan Palut'un öğrencileri, üçünü ise Erol Bulut'un talebeleri kazandı. Arda kalan bir maçta ise eşitlik bozulmadı. Bu süreçte İlhan Palut'un öğrencileri sekiz kez gol sevinci yaşarken Erol Bulut'un talebeleri ise buna on iki golle yanıt verdi.
Çok değişik yapıyor.
Gaziantep Futbol Kulübü maçının hakemi olan Volkan Bayarslan, arda kalan süreçte Konyaspor'un on altı maçını yönetti. Anadolu Kartalı bu süreçte beş galibiyet, sekiz beraberlik ve üç mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Yeşil Beyazlar Bayarslan'ın elinden yirmi dokuz kez sarı, bir kez de kırmızı kartla cezalandırıldı. Konyaspor, Volkan Bayarslan'ın hakemlik kariyerinde en fazla maçlarını yönettiği üçüncü takım konumunda bulunuyor.